Ünlü gazeteci Müge Anlı'da işlenen Zeliha ve Cevdet olayında gizli tanık konuştu ve olayın gerçek yüzü ve gerçekler ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Müge Anlı'da işlenen Zeliha ve Cevdet Uysal olayında gizli tanık konuştu ve gizli tanık verdiği ifadede şunları söyledi. Salı günü gördüm ben Kadir Altınay'ı. Bana dedi ki Yeşilhöyük tarafında ne işin vardı? Her gün buradan işe gidiyorum dedim. Ben de ona sordum senin ne işin var burada diye. Bir işim var dedi. Bu olaylar olunca şüphelenmeye başladım şimdi. Çünkü o tarafta nehir vardı. Acaba ilgisi olabilir mi diye size söyledim. Tanık ifadeleri bulunan deliller ve ailesinin şüpheleri Bünyamin Altınay ve Kadir Altınay'ı gösteriyor. Ve bu olayların öncesinde köyün muhtarı da konuştu. Programa katılan muhtar çarşamba günü komutan beni aradı. Sizin köyde kayıp varmış, duruma bak dedi. Ben de baktım, konunun ciddi olduğunu öğrendim. Komutan gelince Bünyamin ve Kadir Altınay'ı da görmek istedi. Kadir Altınay'ın evine gittik. Ama o gün Kadir gecesiymiş. otuz veya kırk dakika namaz kıldı. Biz de kahvede bekledik, geldi dedi. Bünyamin Altınay ise pazartesi on bir buçuk gibi kahveye gittiğini söylemişti. Ancak muhtar saati gayet iyi hatırlıyorum. Öğleden sonra bir veya bir buçuk gibi kahveye geldi, ben de oradaydım dedi. Dayılardan Kadir Altınay'ın tavrı başlı başına şüphe oluştururken Bünyamin Altınay'ın açıklanamayan kayıp saatleri ortaya çıkıyor. Bence bu olayı Kadir ve Bünyamin Altınay kardeşler işledi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve bu olayın da zaten köyün dışında olduğu da belli. Çünkü ailenin halısı köyün tamı tamına on beş kilometre dışında bulundu. Bu olay işlendi ve Cevdet ve Zeliha Uysal çifti köyün dışında bir yere gömüldü diye tahmin ediyorum. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.